Abi geçen sene şuna var ya çok oturdum yani. Şu manzaraya bakın. Gördüğünüz gibi böyle oturduk. Ha, buraya DJ'nin şeyini koymuşlar, standını koymuşlar ya. DJ gelecek buraya sonra. Arkada çok geniş bir alan daha var arkadaşlar. Müthiş ortamın keyfini çıkarıyorum arkadaşlar. Çok iyi esiyor rüzgar. Rüzgar çok iyi esiyor. Görüyorsunuz değil mi? Mis gibi ya, mis gibi.
Move your body. Move your body. Move your body. Jack your body.
Arkadaşlar dayanamadık. Geldik gene Kursul Kapalıkya. Gördüğünüz gibi çocuklar eğleniyor arkada. Şöyle. Harika ya. Yıllardır geliyorum buraya. Şimdi biz Beringen'in evladıyız. Yıllardır Kapalıkya geliyoruz. İlk yıllarımda gelmedim buraya Beringen'e taşındığımda. Sonraki dönemlerde işte son yıllarda bayağıdır geliyorum. Stres atıyorum. Böyle ortamda yürümek güzel. Doğayla iç içe oluyorum. Tabii ki ilerisi için ne olacak bilemem ama 22 yıldır buradayım ve yavaş yavaş artık arkadaşlar taşınmayı düşünüyorum. Ama her şeyin hayırlısı, yakında garajı boşaltacağım inşallah. Bakalım nasıl kısmet. Şimdi şurayı göstereyim size. Yazın burada yaz kampı oluyor. Gençlerin takıldığı, göstereyim bakın. Tuvaletleri koymuşlar oraya, konteynerleri. Burada bakın. Kamp kuruyorlar arkadaşlar. Şurada arkada bir çadır var. Eşyaları düzmüşler. Gördüğünüz gibi. Gençler çadır kuruyor. Burada da varmış toy toy tuvaletler. Herhalde acil tuvalete girecek olanlar için toy toy tuvaletlere bakın, göstereyim size hemen açayım. İçleri böyle arkadaşlar ama leş gibi yani. Ben burada biraz daha günümü gün edeceğim. Biraz daha yürüyüş yapacağım. Ondan sonra eve atacağım kendimi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.